Efendim, yeni bir bölüm ile daha karşınızdayız. Bu bölümde de inşallah sizlere Behlül Dana Hazretleri ile ilgili yine birkaç tane menkıbe anlatacağız. Efendim, Behlül Dana Hazretleri malumunuz birçoğumuz bilir ama biz de tekrar edelim. Kendisi aslen Kufelidir ancak Bağdat'ta yaşamıştır ve Bağdat'ta vefat edip Bağdat'ta defnedilmiştir Hicri sekiz yüzlü yıllarda. Efendim, Behlül Dana Hazretleri çok latifeli, çok insanlara karşı irşad ederken komik şeylerle güldürerek irşad etmeyi seçmiştir. Harun Reşid'in yanında çok bulunmuş. Harun Reşid'in birçok işlerinde ona müdahale etmiş. Çok sert bir şekilde tepki vererek onu bazı hataları yapmasını engellemiştir. Harun Reşid de onun bu manevi halini bildiği için, bir de hafif meczupluğunu da bildiği için ses etmez, dinler, hatta birçok işinde ona danışarak, istişare ederek birçok işini bu şekilde yaparmış. Bir gün Harun Reşid hanımı ile sarayda otururlarken hanımı demiş ki, sultanım demiş, sarayımız var, çok geniş, burada oturuyoruz, rahatız, keyfimiz yerinde, kölelerimiz var, cariyelerimiz var, yediğimiz önde, yemediğimiz arkamızda, çok rahatız, çok mutluyuz elhamdülillah der. Harun Reşid de evet hanım doğru söylüyorsun, E, Allah-u Teala bize dünyada rahat etmeyi nasip etti diye cevap verir. Sonra hanımı da der ki, ey sultanım, inşallah Allah-u Teala ahirette de bizim rahat etmemizi, böyle saraylarda, köşklerde yaşamamızı nasip eyler der. Harun Reşid de Allah-u Teala bizleri cennette, saraylarda, köşklerde ağırlar inşallah diye dua ederler ve Harun Reşid oradan ayrılır. Efendim, ertesi gün bir şekilde dolaşmaya çıktığında, işte yanında askerleriyle falan dolaşıyor. Yine böyle bir mezarlığın kenarından geçiyorlarmış. Herhalde belki orada bir ailesi var, ne bileyim belki daha büyük büyük bir evliya var, ona dua edecekler. Mezarlığın kenarından geçerken bakıyor Behlül orada bir şey yapıyor. Behlül Dana Hazretleri. Yanına yaklaşıyor, bir bakıyor mezar kazıyor Behlül Dana Hazretleri. Etrafında ne cenaze var, ne bir şey var, ne tabut var, hiçbir şey yok. Ya Behlül diyor, ne yapıyorsun diyor. Behlül Dana Hazretleri şöyle kafasını kaldırıyor. Harun Reşid'in geldiğini görünce görmüyor musun diyor, mezar kazıyorum diyor. Tamam anladım diyor, mezar kazıyorsun da mezarı kazıp da ne yapacaksın? Ortada cenaze yok diyor. Ne yapacağım diyor, cenneti arıyorum burada diyor. Ya Behlül diyor, yine diyor kendi haline uygun bir laf ettin diyor. Burada diyor cennet mi aranır diyor. Mezar kazarak cennet mi aranır, sen ne yapıyorsun diyor.
Behlül Dana Hazretleri kafasını kaldırıp diyor ki, ey sultanım diyor, sen diyor hanımınla diyor sarayın diyor en güzel odasında diyor sıcak yatağınızda cenneti arıyorsunuz da diyor ben burada cenneti arayamaz mıyım diyor. Hem keramet gösteriyor hem yaptıkları şeyin hani doğru olmadığını lisanı usul ile, yani bu yine Harun Reşit'e kızmadan lisanı usulü söylediği şeylerden bir tanesi. Bir gün yine Behlül Dana Hazretleri hani mezarlıklardan açıldı, oradan devam edelim. Behlül Dana Hazretleri elinde üç tane kuru kafa ile mezarlıktan çıkmış, pazar yerine doğru geliyor. Tabii görenler şaşırıyor, ya bu adam ne yapıyor diye. Neyse efendim, geliyor böyle bir taşın üzerine üçünü de koyuyor. Altına fiyat etiketi yazılır ya normal. Bu da şöyle bir şey yazıyor. Bir tanesine beş para etmez diyor. Bir tanesine on kuruş yazıyor. Bir tanesine de paha biçilmez yazıyor. Tabii gelen geçen onu görüyor burada. Hani soracak ama yani neticede hani herkes meczup olarak bildiği için e, nasıl bir cevap alacağını veya fırça yiyip yiyemeyeceğini de bilmedikleri için kimse de cesaret edemiyor. Neyse en sonunda birisi yanına yaklaşıyor, diyor ki ey Behlül diyor ya sen ne yapıyorsun burada? Bu kuru kafalar böyle pazarda kuru kafa mı satılır? Tam kendine uygun bir hareket yapmışsın. Ne yapıyorsun burada? Allah için bir söyle de biz de bilelim, bize izah et diyor. E diyor kuru kafa satıyorum diyor, görmüyor musun diyor. E tamam hadi anladık diyor, kuru kafa satıyorsun da diyor. Altındaki fiyatlar ne diyor, o yazdığın şeyler ne diyor. Bak diyor bu beş para etmez yazıyor ya bunun altında diyor. Bak şimdi ne olacak diyor. Elindeki sopayı alıyor, kuru kafaya vuruyor. Kuru kafaya vurduğu zaman kuru kafa sekiyor ve öbür tarafa kayıyor. Yani vurmasıyla birlikte kuru kafa uzaklaşıyor. İşte bak gördünüz mü diyor. Bu diyor hayattayken diyor kendisine nasihat edilen nasihatleri kabul etmez, kesinlikle dinlemez birisiydi diyor. İşte sopayı vurunca diyor o yüzden sekti diyor. O yüzden diyor beş para etmez diyorum buna diyor. Peki bu diyor on kuruş dediğin ne diyor? Bu on kuruş diyor kendisine diyor nasihat edilmesine müsaade ederdi diyor. Fakat diyor dinlemezdi diyor. Bir kulağından girer öbür kulağından çıkardı diyor. Bakın diyor sopayı vuruyor. Sopa e, kuru kafanın bir tarafından giriyor öbür tarafından çıkıyor. Bak gördünüz mü diyor. Bir tarafından girdi öbür tarafından çıktı. İşte hayattayken de böyleydi diyor. Nasihati kabul ederdi diyor fakat uymazdı diyor, yapmazdı diyor. Bir kulağından girer öbüründen çıkardı diyor. Peki bu diyor paha biçilmez yazmışın altına diyor. Bakın diyor. Sopayı bir vuruyor. Sopa kuru kafanın içinde saplı kalıyor. Diyor ki bu da diyor hayatındayken diyor nasihati dinlerdi diyor. Üstüne üstelik yapardı diyor. Bir de o yaptığı nasihati başkalarına yaparak onların da yapmasını sağlardı diyor. İşte bu yüzden diyor buna diyor paha biçilmez dedim diyor. Neyse efendim mezarlıklardan devam ediyoruz. Burada yine ölümle ilgili, <laughs> mezarla ilgili, ölümle ilgili bir menkıbe daha paylaşıp bu bölümü de burada noktalayalım inşallah. Halife Harun Reşid'in annesi Oğluna çok acıdığı için, onu çok sevdiği için sık sık Behlül Dana Hazretleri'nin ona nasihat etmesini istermiş. Yani al götür bir yere, işte ne bileyim nasıl istiyorsan nasihat et, ölümü hatırlat. Yani yoldan çıkmasın, günah işlemesin, yanlış yollara sapmasın diye sürekli nasihat etmesini istermiş. İşte yine bunlardan bir gün Behlül Dana Hazretleri Harun Reşit'le beraber işte Halife Sultanım şöyle bir dolaşalım diye kendisine söyleyince peki ya Behlül der ve dolaşmaya başlarlar. Tabi Behlül Dana Hazretleri nereye dolaşır? İşte kendisi malum yarı meczup olduğu için kendisi mezarlıklarda dolaşırmış çoğunlukla. Yani oralarda gezermiş. Neyse efendim böyle mezarlığın kenarına gelmişler ve Behlül Dana Hazretleri göstermeye başlamış. Bakın sultanım demiş, şu gördüğünüz sultandı, şimdi toprak altında. Biraz yürümüşler. Bakın sultanım demiş, bunun sarayları, hamamları, bir sürü malı mülkü vardı. Şimdi toprak altında. İşte başka birisini göstermiş. Bakın bu çok yakışıklıydı. Bütün kadınlar aşıktı. Şimdi toprak altında. Başka bir mezarı göstermiş. Bakın sultanım demiş, bu mezardaki kadın çok güzeldi. Erkekleri peşinden koştururdu. Erkekler onunla evlenebilmek için ayaklarının altına bütün mallarını, mülkünü, altını sererlerdi. Bakın şimdi toprak altında. Böyle böyle teker bunun gibi birçok misal vermiş. İşte demiş bu hepsi, deminden beri saydığım bu kişilerin hepsi ne olursa olsun hayatta ne iseler hayatta öyleydiler. Ancak şimdi hepsi öldü ve toprak altında günahlarıyla ve sevaplarıyla baş başa kaldılar sultanım demiş ve devam etmişler. Sonra Harun Reşid saraya geliyor. Sarayda bunu annesi karşılıyor. Evladım nereden geliyorsun dedi. İşte diyor Behlül'le beraber dolaşmaya çıkmıştık. Peki diyor Behlül sana diyor nasihat etti mi diyor. Hayır diyor anneciğim, bir şey söylemedi diyor. Tamam peki diyor. Gidiyorlar. Sonra Behlül Dana Hazretlerini çağırıyor. Behlül Dana Hazretleri geliyor. Ya Behlül diyor ben sana nasihat et dedim ya diyor. Niye nasihat etmedin diyor hazır dolaşmışken. Vallahi Valide Sultan diyor ben diyor ona diyor nasihat ettim diyor. O anlamadıysa benim yapacağım bir şey yok diyor. Ne dedin diyor. E, ölenleri anlattım diyor. Ölümden daha büyük nasihat mi var diyor. İşte yani e, yine Behlül Dana Hazretleri ölümle ve mezarla ve ölümle yine çok ibretlik bir mesaj veriyor. Her şey eninde sonunda bitecek ve öleceğiz. Bu dünyadan yanınızda ne götürürseniz ahirette de onu bulacaksınız diyor. İşte efendim bu menkıbemizle de bu bölümü burada noktalıyoruz. İnşallah başka bölümlerde görüşmek üzere.